Sevgili dostlar, bugün Beykoz'da bulunan Soğuksu Mahallesi'ndeki üç tane camimize yedi yüz elli kişilik ikramlıklarımızı teslim ettik. Hocalarımız Kur'an kursu başladığında çocuklarımıza ikramlıklarımızı dağıtacak. Bu süreçte bize destek olan kıymetli bağışçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün benimle beraber emek harcayan Soner Kurderi kardeşime de ayrıca teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah hayırlarınızı kabul etsin.